Bir insan niye söyleyemiyor? Çünkü siyasetçinin gazabından korkuyor. O zaman para politikasında senin bağımsız olduğunu kim garanti edecek bana?
Zaten kendisi de bence bağımsız olmadığını biliyor ama en düşük SGK emekli aylığı %16,67'ye denk geliyor. Bu arada emekli aylıklarıyla ilgili olarak rakamı verelim ve böylece 16.880 yani 14.200'dü galiba ya da 100 küsürdü. 14.000'den 16.880'e 2500 civarında bir artışla en düşük emekli ücreti böyle. En düşük memur ve memur emeklisi için ilk 6 ayda %15,85 yani kamu işçilerine önerilen rakam %16 önerilmişti toplu iş sözleşmeleri için hem Türk İş'e hem KESK'e hem de DİSK'e. Zaten de tam da o önerilen rakamı ucu ucuna denk getirmiş bir TÜİK verisiyle karşı karşıyayız.
Ne kadar güzel.
Oy davranışında bir etkisi var mı bunun? Gene, gene fakir, gene fakir, gene yoksul, gene yoksul.
Az önce onu anlatmaya çalıştım. Yani burada hakikaten genel bir ekonomi politikası. Kimse makro, yani hiçbir seçmen makroekonomik göstergelere bakmıyor. Ve iktidar bunun farkında. Mesela hocam ne dedi az önce? 2023 seçimleri öncesinde ciddi bir ödemeler krizi, ödemeler dengesi krizi yaşadı Türkiye. Neden yaşadı bunu? Çünkü iktidar bir seçim ekonomisi uyguladı.
Hatta birçok kişi de yaşayıp yaşamadığımızı bile bilmiyor.
Aynen öyle. <laughs> Yani çünkü hatta şöyle ifade edeyim ben bunu.
<laughs> Ucuna geldik.
Daha doğru olacak sanırım. 2023 seçimlerinden önce bakın bir ödemeler dengesi krizi yaşayan ülke vardı ortada. 2024 yerel seçimlerinden önce ise daha iyi, bu anlamda daha iyi bir ekonomik göstergeye sahiptik. Ama iktidar 2023 seçimlerini kazandı, 2024'ü kaybetti. Neden? Çünkü seçmen umurunda değil makroekonomik göstergeler. Seçmen ne yaşadığına bakıyor. Yani özellikle Türkiye'deki seçmen son bir yıllık ekonomik tablosuna bakarak oy davranışı kararını şekillendiriyor. 2023'ten önce kamu harcamaları arttırıldı son bir yıl ve dolayısıyla seçmenler görece rahatladı. O yüzden iktidardan yana oy vermeye eğilimli oldu. Ama 2024 yerel seçimlerinden önce iktidar kamu harcamalarını artırma yoluna gitmedi. Aksine sıkılaştırma politikası uygulamayı sürdürmeye çalıştı ve bu yüzden de 2024 yerel seçimlerini kaybetti. İşte iktidar bu bilinçle ne yapmaya çalışıyor bugün? Az önce hocam o yüzden sordum. Aslında amaç burada faiz indirimi değil mi diye. Neden? Çünkü 19 Mart'tan sonra bir şey yaşandı. Bir, elbette dövizi baskılamak için her zaman yaptıkları gibi döviz bozdurdular. İkincisi, başka bir şey daha yapıldı. Çünkü o yetmedi. Faizler aslında fiili olarak %49'a çıkartıldı. Şimdi bugün geldiğimiz noktada bunların ikisi de aslında sıkılaştırma yöntemleri. Ve burada garip bir şey olabilir. Yani bu sıkılaştırma yöntemleri dolayısıyla bir yerden sonra enflasyon istedikleri noktalara gelebilir. Ve bunun da anlamı faiz indirimi yapabilecekleridir. O faiz indirimini yaptıkları anda anlayın ki iktidar seçim ekonomisi uygulamaya başlayacaktır. Ve o seçim ekonomisini uygulamaya başladığı andan itibaren bugünkü oy tabloları aynı şekilde devam etmeyebilir.
Bunu anlatmaya çalışıyorum.
Anlıyorum. Gayet net olarak anlattınız şu anda. Yani işte nasıl bir sıkışmışlık hem ekonomide hem siyasette.
Ben size bir bilgi daha vereyim.
Buyurun.
Şimdi %35.05 çıktı ya yıllık tüfe enflasyonu. Bu %35'in %9'u konuttan geliyor.
Demin söylediğiniz.
Yıllık düzeyde biraz önce.
Evet.
Yani en yüksek pay.
Konut dediğiniz yani kiradan geliyor.
Yok, sadece konut kira değil.
Ya nedir?
Ev için, konut için yapılan harcamalar.
Harcama.
Doğalgaz da dahil, onu söylemeye çalışıyorum.
Buna da dahil. Evet, aynen. Peki.
Aylık düzeyde de liderliği yine konut sürdürüyor. 1.37 ilan ettiler ya, bunun 0.43'ü yine buradan geliyor.
Onu tamamlama şeyi.
Dolayısıyla hani bunu Haziran ayında yapmış olsalardı bu oranı tutturamayacakları çok net. Dolayısıyla artık tartışma da yapmamızın bir gereği yok. Artık açık açık her şey yapılıyor ve gıdada da düşüş var.
Gözümüzün içine soka soka.
Yani ben 500 liraya bamya alıyorum. 800 lira kiraz. Buna rağmen gıda ve alkolsüz içecekler Haziran ayında fiyatları azalmış.
Nasıl olabilir öyle bir şey? Zirai don diye en az 10 tane haber yaptık. Üretici perişan vaziyetteydi. Daha bugün gördüm karpuzunu.
Özlem Hanım, İTO'nun yaptığı açıklamanın temelinde de zirai don yatıyor zaten. Öngörülemeden hani bazı maddelerdeki aşırı dalgalanma, dolayısıyla işte ondan kaynaklanan bir takım hatalar falan falan diyorlar. Giyimde anlarım. Giyimde bir azalma olmuş. Bu en son rakamlar.
Mevsimsel olabilir tabii.
Mevsimsel işte yaz boyu talep azalmıştır ama gıdayı anlamakta zorlanıyorum açıkçası.
Talep azalmıştır tabii giyimle ilgili. Evet.
Bilmiyorum, hani kamuoyu hep söylüyor ya nereden alışveriş yapıyorlar diye. Gerçekten öyle. Nereden alışveriş yapıyorlar? Yani ben kendi aldığımı biliyorum en azından.
Ben yeni evlendim hocam, ben daha mağdurum.
Görürsünüz.
Gerçekten bir de evlilik desteği falan veriliyordu.
<laughs>